Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi biliyor musun sizin bu hale geleceğiniz. Öyle abi yani. Biz size emrenirdik. Ben herkese sizi örnek çift diye anlatırdım. Allah.
Ben de inanamıyorum olanlara. Kader mi dersin, hayat mı dersin, artık ne dersen de.
Olmaz öyle şey kahraman. Bunlar bence öfkeyle söylenmiş laflar. Şimdi Elif'i benim evde görünce öfkelendi. E peki sen gidip demedin mi? Ortada bir şey yok. Sen yanlış anladın falan demedin mi?
Ya demez olur muyum? Dedim tabii, dinlemedi ki.
Allah.
Bu olanlar Defne'yi çok değiştirdi. Elif'e karşı çok öfkeli. Beni de dinlemiyor. Hayata kendi baktığı bir penceresi var. Onun dışında hiçbir şey görmüyor.
Ne? Ciddi misin sen?
Evet. Biz yolun sonuna geldik. Boşanıyoruz.
Ama sen böyle bir şey istiyor musun ki?
Tabii ki istemiyordum. Ama o kadar sinirliydim ki ağzımdan çıkıverdi işte. Kahraman da bunu söylememi bekliyormuş. Hemen kabullendi.
Tabii sen bunu beklemiyordun. Alttan alır diye düşünmüştün.
Öyle düşündüm evet. Evliliğimiz bir kalemde silip atmaz diye düşündüm. Ama hiç tereddüt bile etmedi.
O da sinirinden söylemiştir Defneciğim. Ortalık biraz durulsun tekrar konuşursunuz. Bence Kahraman Bey kolay kolay vazgeçmez senden.
Bilmiyorum Emine. Orası hiç belli olmaz. Kahraman artık eski kahraman mı onu da bilmiyorum.
Esas sorun ne biliyor musun? Defne artık bana güvenmiyor.
E peki sen ona güveniyor musun? Geçen bana dedin ya, Defne bebekle ilgili gerçeği benden sakladı. Karım bile gözümün içine baka baka yalan söyledi dedi.
Galiba artık ben de ona güvenmiyorum. Bebeğin annesinin Elif olduğunu şans eseri öğrendim. Belki de hiçbir zaman söylemeyecekti bana. Nasıl güveneyim ona artık Celal ha?
Kardeşim güven dediğin zaten bir kağıt parçası. Bir buruştu mu bir daha eskisi gibi olmuyor.
Anne daha iyisin değil mi?
İyiyim yavrum, iyiyim.
Ha, neymiş bu Defne'nin derdi anlamadım ben anne.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kaç gündür bir kavga gürültü oluyordu. Ama geçer diyorduk. Anlaşırlar.
Anlaşamadılar demek ki. Artık ne olduysa boşanma noktasına kadar gelmişler baksana. Birkaç haftaya kalmaz tek celsede biter bu iş.
Ay, ağzından yel alsın Şükran. Ortada bebek var.
Aa, bir de velayet davası var değil mi? O bebeği Defne'ye bırakacak halimiz yok herhalde değil mi anneciğim?
Bana bakın. Bu meseleyi bizden başka hiç kimse bilmeyecek.
Babam duyarsa çok üzülür.
Duymayacak. Kimse bilmeyecek.
Anladın mı Şükran?
Anladım anneciğim.
Aradı mı Kahraman Bey?
Aramadı. Telefonum nerede benim?
Bilmem, görmedim.
Çok güzel. O telaşla evde unuttum.
Ne yapacaksın?
Gidip almam lazım. Ya ararsa Kahraman? Gideyim ben.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Kapalı.
Annesini görmeye cezaevine gitti demedin mi? Mecburen kapatmıştır. Acele etme, akşam konuşursunuz.
Ya Defne neler söyledi duymadım.
Ya duydum, bir de pişman oldum senin benim evimde olduğunu söylediğine. Ama telefonda da çok merak etmişti. Bir yerde mecbur kaldım.
Ya senin suçun yok Celal. Benim kimseden gizli saklım yok. Kendi kendine olay çıkardı.
Ya nasıl düzelecek bu işler Kahraman ya? Ben çok üzülüyorum.
Bilmiyorum.
Ya ama düzelmesi lazım. Düzeltmen lazım. Bunca yıllık evlilik, yazık günah.
Ay ay. Celal üstüme gelme Allah aşkına. Bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Şükran, neredesiniz kızım?
Babamla alışverişe çıktık anneciğim. Hediye bakıyoruz.
Ne hediyesiymiş bu?
Vallahi babam ser verip sır vermiyor. Ama ben anladım. Bana bir şeyler alacak.
Bana bak Şükran, konuştuklarımızı unutma. Ziya Bey'in hiçbir şeyden haberi olmayacak.
Tamam anneciğim, bir şey söylemem, merak etmeyin siz.
İyi, hadi kızım.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kapalı mı hala Elif'in telefonu?
Saat de epey geç oldu. Şimdiye cezaevinden çıkmış olmaları gerekirdi. Ama kapalı.
Sen ne diyeceksin ki Elif'e? Bebeğin annesinin Elif olduğunu mu söyleyeceksin?
Eğer bunu söylersem hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Doğru.
Ama bilmeye de hakkı var.
Yani?
Ben gidip Elif'i bulacağım. Belki eve dönmüşlerdir.
Kahraman. Hayatında ne zaman bir diken görsen ağlayacağına gül. Çünkü onun bir üstü mecburen gül demiş Mevlana. Fazla da sıkma canını. Mevlam neylerse güzel eyler.